Sevgili gençler merhaba. S T Matematik kanalıma hoş geldiniz. Matematik dinleten kanaldasınız. Hazırsanız başlıyoruz gençler. Mozaik yayınlarının tanıtımı için hazırlanan yukarıdaki L E D tabelanın üzerindeki sessiz harfler her üç saniyede bir yandıktan sonra bir saniye sönmekte. Yani o zaman dört saniye dört saniye giderken sesli harfler ise her dört saniyede bir yandıktan sonra iki saniye sönmektedir. Yani altı saniye altı saniye gidecekler. Sesli ve sessiz harfler aynı anda beraber yandıklarında ise o zaman bu ikisinin de kokunu alalım bakalım. Beraber kaç saniyede bir beraber yanıyorlar? Bu ikisinin de koku da on iki saniyedir. O zaman demek ki her on iki saniyede bir de altı saniye boyunca mozaik yazmaktadır. Yani o zaman bunlar e, sesli ve sessiz harfler on iki saniyede bir beraber yanıyorlar ve beraber yandıkları anda altı saniye boyunca mozaik yanıyor. Yani on iki saniye geçti. Sonra bir de altı saniye de burada mozaik kelimesinin yanması var. Yani aslında on sekiz saniye geçmiş oldu. Her on sekiz saniyede bir mozaik kelimesini e, görmüş olacağız. Her on sekiz saniyede bir mozaik kelimesini görüyoruz. Şimdi o zaman L E D tabela ilk çalışmaya başladığında üzerindeki tüm harfler yazılı olacak e, olarak ekrana gelmekte ve altı saniye kuralı bundan sonraki ilk beraber yanmalarında geçerli olduğuna göre on dakikalık süre içerisinde tabelada toplam kaç saniye mozaik kelimesi yazar? Şimdi ilk olarak şu on dakikayı on çarpı altmıştan altı yüz saniye olarak yazalım. Şimdi ne dedik? Her on sekiz saniyede altı saniye mozaik yanıyor. O zaman buradaki şu altı yüz saniyenin içerisinde kaç tane on sekiz saniye var? Yani o zaman ben burada altı yüz on sekize böleyim. on sekizlik şu nasıl periyotlardan diyelim. on sekizlik periyotlardan bunun içinde kaç tane var? Önce onu bulalım. üç kere elli dört altmış, üç kere elli dört. Zaten tam bölünmeyecektir, değil mi? Yine şöyle virgüllü devam ediyor. Tamam. Yani bu şu anlama geliyor. altı yüz saniyenin içinde otuz üç tane şu on sekiz saniyelik periyotlardan var. O zaman e, her on sekiz saniyenin içinde de mozaik kelimesi kaç saniye yanıyordu? altı saniye yanıyordu. Bunu da o zaman altı ile çarptığımızda on sekizin sekizi elde var bir, on sekiz, on dokuz. O zaman yüz doksan, e, yüz doksan sekiz saniye mozaik kelimesi yazar. Cevabımız Bursa'dır.